Bugün sizlerle birlikte parkur yapıyoruz Minecraft'ta.
Sizlerle birlikte parkur yap.
Arkadaşlar sonunda bende şey oldu. Şey yetkim bitmiş. Ne ya? Ne yetkisi de o?
Video.
Video yetkim bitmiş. O yüzden şimdi Ahmet açmış. Şimdi çekebiliyorum. Yer, yerde asit var oynuyoruz.
Ne oluyor lan? Parkur yapmaya çalışıyoruz. Yetkiyi açtım. Düştüğümüzde birbirimize ışınlanır. Düştüm.
Ben başka yerdeyim.
Nerede?
Sandığın orada.
Oğlum sandığın oraya gitme. Ne var? Ben hiç bakmadım.
Açılmıyor.
İşte. Onun üstünde görünmez blok koymuşlardır. Oğlum gel. Asit yükseliyor.
Bekle.
Bak yükselmiş. Azıcık.
Hani lan? Aside atlarsam ne olur?
Ölürüm.
Buradan atlanılmıyor. Iı.
Atlanılır. Yukarı doğru bak Ahmet. Biraz yana kay. <laughs> İyi lan o zaman. Hırslandım. Hırsızlandım. <laughs> Lan ne oldu?
Ne oldu?
Kartopu. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Kartopuna basınca ilk başa geliyormuşuz. Ben yine oyuna getiriyorum bize. Heh. Arkadaşlar. Heh tamam.
Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kartopa basma. Basma dedim o kadar.
Basmadım.
E kim bastı?
Bilmiyorum.
Heh, tamam ben geri geldim. dört, üç, iki, bir. Heh.
Ben gitmedim.
Sen de gelirsin.
Her yer bembeyaz.
Çünkü daha başlamadı parkur. Başladı. Geldi mi oyun?
Geldi. Buraya geçtim.
Ben ışınlanıyorum sana asla. Atlama bir yere.
Ben de yetkili açık değil mi?
Evet. Heh, ışınlandım. Korkuyorum ya düşeceğim diye. Sen?
Ben gözümü kapattım gittim.
Hırsızlandın ha. Nas. Çok kolay. Bu da kolay. Bunun neresi zor ya? Ama bu... Aa! Oğlum düşünce hasar yemiyoruz. Ben sana ışınlanıyorum. Öğrendim. Asit yüklüyor.
Aa, burası ne lan?
Neresi? He, orası kolay ya.
Hayır. Sana ışınlanıyorum.
Tamam. Çekil yana.
Ay!
Diğer yana. Eğil.
Katil. Bum.
Diğer yana. Yine.
Hayır.
Düşmedin değil mi?
Düştüm.
O zaman yeniden yapacağız abi. Abi oranın kolay yolu yok mu? Kıralım. <laughs> Mantık. O zaman bir, iki, üç. Yükseldi değil mi asit?
Bilmiyorum. Hayır, düştüm.
<laughs> Oğlum. Dur. Ben ne? Ben burada düşüyorum. Eğilmem mi gerekiyor illa orada?
Hı, hı,
Bir şey yapmayacağım, durmayacağım.
hı.
Oo, durmayınca oluyor. Hiç durmayınca.
Olmadı. Kıpırdama.
Şurası kolay zaten, değil mi?
Değil.
Oğlum kolay. He, biz yanlış gidiyoruz.
Ah.
Hatırladım.
Asitte değdim.
Ben de. Biz yanlış gidiyorduk. Biz neden yanlış gidiyorduk?
Ne? Bilmiyorum. Like atın, abone olun ve Ahmet'in kafasına vurun. <laughs> Yorum atanlara kalp de var. Ama Ahmet beleş.
Oha, dümdüz. Yürüdü. Dümdüz gittim. Hiç durmadan iki kez zıpla. Hiç durmadan dedim. Sen hep durdun. Defat yazıyor değil mi benim ismimin altında?
Online player de yazıyor.
Defat da yazıyordur ya. Sen de Defat bir yazıyor.
Evet. Ben de.
Bir. İsmin gidince o da gidiyor.
Şöyle.
<coughs> Yukarı doğru bakarak atlayınca geçiyordum ben genelde.
<laughs>
Şöyle. <laughs> Çok gittim değil mi? Dur. Şurada ayarlamam gerek.
Yapamıyorum oğlum. Normal hayatta kal.
Hayır. Ama mal mısın ya? Yapamayınca öyle mi olur? Uy! Hiç durmayınca oluyor dedim ben sana.
<laughs> Hileler geçtim.
Nasıl? Nasıl geçtin? Kırarak mı?
Kır, kırılmıyor salak.
Kırılıyor.
Bak.
Aynen.
Bak şöyle. Bak aşağıya indim. Böyle geçtim. Böyle geçtim. Böyle geçtim.
Nasıl? He?
Hile gücü.
Bence ilk baştan beri böyle başlamamız gerekiyormuş. Sence?
Bence de.
Çünkü adamlar bilerek koymaz oraya ya hileyi. Sence?
Ay, yeter.
Sen neden merdivenlerde ölüyorsun mal gibi? Merdivenleri yapamıyor mu? Ben merdivenlerde çok iyiyim ya. Işınlan.
Geçtim merdivene.
Evet. Biraz yükseldi. Heh.
Yükselmiş.
Gel.
Bum.
Eyvah. Çok zorlandığım yer. Yalnız benim o kullandığım yerde hile sayılıyor. Neden mi? Oğlum o nasıl ses?
Hayır.
Değil mi? Işınlan. Atla. Heh, tamam.
İş Allah.
Tamam. Atlanmadı. Atlama sakın. Geriye atlasın biri. Tamam mı? Dur. Tamam, geri burası. Burası geri.
Hayır.
Oha!
O süte düştü.
Oğlum asit ne kadar çok yükseldi.
Sana ışınlanıyorum.
<laughs>
Işınlan.
Değil mi? Buraya geçecektik ya biz. Çünkü orası geçilmez değil mi? Sence?
Geçemedim. Oh.
Fake mi acaba bu tarafta? Deminki gibi.
Oğlum bir ışınlanıp durma. Deminden beri ışınlanıyor sadece. Başka bildiğin yok.
Her yer niye beyaz?
Her yer beyaz değil. Sen oraya bakıyorum. Asla aşağı düşme. Yani yürüme. Düşmedin değil mi?
Düştüm şaka şaka.
Tamam. Heh.
Öldüm mü?
Ee. Gel.
Işınlanayım mı?
Işınlan. Çok kolay burası da. Easy. Artık easy.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Işınlandın mı sen bana?
Hayır. Bum bum.
Dur. Geri doğru git. Bir geri. Heh, tamam.
Aa!
Oğlum çok geri gittin. Bir geri dedim. Dur. Işınlanmadan önce sen Hı. Gel.
Işınlanıyorum.
Işınlan. Hiç gitme. Eğil de. Şimdi gidebilirsin tamam.
Her yer beyaz.
Değil.
Heh.
Kendime güvenmiyordum yani zaten.
Oraya mı gideceğiz?
Evet. Fake mi acaba orası da değil mi? Her yer fake çıkıyor çünkü. Değil mi?
Atlayayım mı be?
Dur bakayım. Dur dur.
Ya.
Bu böyle olmaz.
Işınlanıyorum.
Işınlan ışınlan.
Beni bekle bak. Katil bum.
Heh tamam. Çekil. Çekil. Oyun yüzünden. <laughs>
Bembeyaz.
Kırdım biraz blok ama. Sana da yetki açayım kırma. Eğil eğil.
Eğildim.
Çekil çekil.
Allah.
<laughs>
Ih.
Oğlum kırdım blokları. Nasıl atlayamıyorsun? Yanlış mı yaptım kırarak? Sence? Aa!
Öldüm.
Çok yükseldi. Oğlum ölünce hayatta kalmadan çıkıyor.
Ben sana ışınlanıyorum.
Maceraya geçiyor.
Bir Hard'ı seçen bir daha.
Ya öldüm. Artık çok zor.
Kapat şunu. Süper hard.
Hayır.
<laughs> Join hemen. <laughs> Güle güle bir üç saniyede lav yükselecek. Lav bence o. Bildiğimiz hileyi mi yapam, düzgünce mi geçelim?
Düzgün.
Ben hileyi yapacağım.
Ben hileyi bilmiyorum.
Aha bizim şey ya, senin atladığın. Oradan. Yaprağı zor yapıyorsun. Oğlum! Bir yavaş deme.
Her yer bembeyaz.
Hayır oğlum. Şuna bak. Ölecek. Öldü.
Ölmedin.
Öldü.
Kim?
Sen.
Ben niye ölüyorum?
Çünkü ben de öleceğim.
Ölme.
Süper az çok zormuş şu an.
Katil.
Evet öldüm öldüm. Normal. Normali biz yaparız kesin değil mi?
Kolayı yapamıyorsak normali nasıl?
Belki kolaya zor demişlerdi. Diyor ki dört kere öldük. <laughs>
Nasi.
Dört kere öldük mü gerçekten?
Giremiyor ben galiba.
Neden? Bir saat geçmedi oğlum.
Geçti.
Hem de değil. on üç dakika geçmiş olayım.
Anne. Niye her yer bembeyaz?
Hayatta kalma yapamadı.
Oğlum öyle.